Toplantılardan sıkılıyorsanız işiniz zor. Çünkü kariyeriniz boyunca giderek artan sayıda daha fazla toplantı yapmanız gerekecek. Toplantılar iş yaşamının bir vazgeçilmezi. Bir takım şeyleri paylaşabilmek için, bir takım ortak kararlar alabilmek için toplantı yapmak zorundayız. O zaman iş yaşamının bu önemli vazgeçilmezini daha etkili hale getirin. İşte size bu yönde kullanabileceğiniz on öneri. İş dünyasında, gündelik yaşamda en çok şikayet edilen konulardan biridir. İnsanlar yaptıkları etkisiz toplantılardan, sonuç alınamayan, karar alınamayan, bir aksiyon planı ortaya konulamayan toplantılardan, havanda su dövülen toplantılardan sıkça şikayet ederler. Gelin görün ki birçok kişi de bu yönde bir adım atmaz. Bunları daha etkili hale getirmek, bunları daha sonuç üreten hale getirmek için hiçbir çözüm üretilmez. Aslında daha etkili toplantılar için yapılabilecek birçok şey var. Gelin bunlara birlikte bakalım. Bir zaman planınız olmalı. Toplantıya başlayacağınız ve bitireceğiniz saati baştan planlayın, bildirin ve bu plana uyun. Bunu bir disiplin haline getirmeniz ve düzenli bir şekilde uygulamanız bir sonraki toplantınıza disiplin katacaktır. Toplantı odasında herkesin görebileceği bir saatin olması faydalı olur. Tabii artık online toplantılar çok yaygınlaştı. Online toplantılarda bunu takip etmek çok daha kolay. Hangi tür toplantı olursa olsun bir zaman planınız olmalı ve bu zaman planına uymalısınız. Evet, geç kalana hoşgörü göstermeyin. Geç kalan kişi bir yaptırıma uğrayacağını bilmeli. İnsanlar başlarına bir şey geleceğini bildiklerinde daha disiplinli hareket etme eğiliminde oluyorlar. O günkü birlikteliğinize geç kalan kişi mesela toplantıdaki çay kahve servisini yapabilir. Bu kötü bir şey değil. Zor bir şey de değil. Bir yaptırım uygulamış olursunuz. Ya da aslında daha da faydalısı belki de sizin belirleyeceğiniz tutarda arkadaşlarınızla ortak belirleyeceğiniz bir hayır kurumuna, bir sivil toplum örgütüne bir bağışta bulunabilir. Bunun çok büyük bir tutar olmasına gerek yok. Ama şunu hepimiz biliyoruz. İnsanlar ellerini ceplerine atmak istemezler. Ceplerinden para çıkacağını bilirlerse de daha disiplinli hareket ederler. Söz konusu kişi zaten hayır işleri yapan, sivil toplum örgütlerine katkıda bulunan biri olabilir. Olsun, ekstra hayır işlemiş olur. Fena mı? Ya da ofiste doğum günü kutlama alışkanlığınız varsa bir sonraki doğum gününün pastasını o geç kalan kişi alabilir. Bu tip adımlar herkesin toplantıya zamanında gelmesi, katılması yönündeki hassasiyeti arttıracaktır.
Lafın uzamasına izin vermemelisiniz. Hemen hemen her ekipte lafı uzatan, cümlenin sonunu bir türlü getiremeyen, mıyı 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 diye anlamsız ifadeler kullanan biri vardır. Karşınızda böyle biri varsa müdahale etmekten, görüşmeyi, konuşmayı tekrar rayına sokmaktan, yönlendirmekten çekinmeyin. Unutmayın, bu aynı zamanda sizin toplantının diğer katılımcılarına karşı da sorumluluğunuz. Dünyada kullanma özgürlüğü anlamında eşit dağıtılan tek bir şey var, o da zaman. Kimse kimsenin zamanını çalmasın. Toplantınız yüz yüze yapılan offline bir toplantıysa, hep beraber ekip olarak bir araya geliyorsanız, mümkün olan durumlarda toplantılarınıza iPad, laptop, cep telefonu almayabilirsiniz. Çok uzun sürmeyecek bir toplantıysa, bir toplantı süresince kaç tane ölümcül e-mail gelebilir ki? Ya da mutlaka cevaplanması gereken kaç telefon görüşmesine ihtiyaç olabilir ki? Herkesin o an orada olmasını sağlarsanız toplantılarınız daha etkili, daha verimli geçecektir. Mümkünse sabah saatlerinde toplanın. İnsanların daha uyanık olduğu, zihinlerinin daha açık olduğu, kendilerini daha zinde hissettikleri zaman sabah saatleridir. Eğer mümkünse sabah saatlerinde toplanmakta fayda var. Özellikle öğle yemeğinden hemen sonra yapılan toplantılar çok tehlikelidir. Çünkü kan şekeri düşmüştür insanların öğlene kadar. Yemekle birlikte kan şekeri birden zıplar. Bazılarında bir uyku mahmurluğu olabilir. Dolayısıyla mümkün olduğunca toplantı saatini bu tip ince ayrıntılara dikkat ederek belirlemekte fayda var. Toplantı esnasında gündeminizde olmayan konular açığa çıkabilir. Bu tip konular gündeme geldiğinde bunları not alın. Toplantının sonunda zamanınız kalırsa tekrar dönersiniz. Zaman kalmazsa bunları ayrı bir toplantı gündemi olarak daha sonra arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir toplantı esnasında ortaya çıkan her sürpriz konuyu gündeme alırsanız o toplantı bitmez. Kaçınılmaz olarak bir rabarbanın içine düşebilirsiniz. Gündemi toplantı öncesinde belirleyin ve gündeminize harfiyen uyun. Arada bir ayaküstü toplantılar da olabilir. Konuşacağınız konu çok uzun bir konu değilse illa oturup toplanıp yüz yüze gelip konuşmaya gerek var mı? Ya da online toplantı yapacağınız bir konuysa herkesin ajandasını bloke etmeye gerek var mı? Arada bir ayaküstü toplantılar yapın. Kısa konularda yapacağınız ayaküstü toplantılar hem bir dinamizm katar hem de karar alma süreçlerinizi hızlandırabilir.
Bazı içeceklerin üzerinde soğuk içiniz yazar. Ki o içecekleri önermiyoruz. Sağlıklı değiller. İçeceğinizi istediğiniz gibi alın. Nasıl isterseniz öyle tercih edin. Ama toplantı odanız mutlaka serin olsun. Mümkün olduğunca yüz yüze yaptığınız toplantılarda toplantı odanızı soğuk tutun. İnsanların hele yemek sonralarında az önce bahsettiğimiz gibi kan şekerinin zıpladığı durumlarda gevşeyip rehavete kapılmasını istemiyorsanız soğuk ve diri odalar her zaman toplantılar için daha iyidir. Üşüyenler olabilir, üstlerine bir şey atsınlar. Toplantılardaki yiyecekler sadece katılımcıların dikkatini dağıtmakla kalmaz, ortalığı da dağıtırlar. Eğer öğle yemeği esnasında yapacağınız bir toplantıysa ya da akşamüstü herkesin karnının acıkmaya başladığı bir saatte değilse bu tip şeylere hiç izin vermemek lazım. Öyle olduğu durumda bile öğlen saatinde yapılan toplantılarda ya da akşamüstü iş çıkışına yakın saatlerde yapılan toplantılarda toplantıyı on beş dakika erteleyip herkesin bir şeyler atıştırmasını sağlayabilirsiniz. Böylece yiyecek dağınıklığından kurtulursunuz. Hem ayrıca onca kaloriye gerek var mı? Son olarak toplantı daveti atmadan önce gerçekten toplanmaya ihtiyaç var mı bir bakın. Bazen kısa bir e-mail, yapacağınız birkaç telefon görüşmesi ya da illa toplanmanız gerekiyorsa online'da sınırlı katılımcı sayısıyla yapacağınız kısa birkaç dakikalık bir toplantıyla belki konuyu çözebilirsiniz. Toplantı kararı almadan önce toplantıya gerek var mı? Bir dönüp bakmakta fayda var. İş yaşamında olduğunuz sürece toplantılar hayatınızda her zaman olacak. Birçok insan etkisiz toplantılar yaptığını bile bile daha sonra hiç dönüp bakmayacakları notları almaya ve o toplantıları yapmaya devam ediyor. Siz onlardan olmayın. Daha etkili toplantılar yapmak sizin elinizde. Bir YouTube izleyicisiyseniz neler yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videoyu beğenebileceğini düşündüğünüz, faydalanabileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı, bildirimleri açmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Burası Yetenek yüz bir, bu kanalın konusu insan. Çünkü en önemlisi insandır. Yeni konularla yeni videolarda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.